Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yeni EATS, EATS Pro VİCTUS iki diye çok özel bir asansörümüz geldi. Gerçekten çok kaliteli bir asansör. <laughs> Çok kaliteli bir asansör. Ona bakım yapacağım bugün. En son üretici modundaydım çünkü fabrika yapıyorum şeyini. Sizin emi. Piyasa kaynaklar sıfırladı galiba bu salak. Lan bu çözünürlük. Ha, bin dokuz yüz yirmi idi. Ha, tamam. S M T beş yüz ondan oynuyorum bu oyunu. Samsung S M T beş yüz on cihazdan oynuyorum bu Minecraft'ı. Ha tamam, evet. Kaynaklar sıfırlanmış. O yüzden ben de çözünürlüğe şaşırdım. Biraz. Şimdi lan grafik işlemci çipini nereden biliyor? Mali G sıfır on dört. Gerçi internet iki bin on dokuz oyunu için ya. Neyse. Ya üretici modundaydım. Üreticiyi katlayalım. Sıra falan filan şeyler bunlar. Vallahi çok iyi. O zaman orada Wither avları, yani şey pardon, Warden avlarız yani. Ha, evet, F P S <laughs> şu an görüyorsunuz sıfır nokta altı. sıfır nokta altı. Bildiğiniz sıfır F P S yani. sıfır F P S'te oyun oynama keyfi. E bu arada söyleyeyim arkadaşlar, oyun oynama keyfi falan dedim, aklıma geldi bir dakika. Bu arada arkadaşlar ses çubuğuna ne oldu derseniz eğer F P S arttırmak için Allah ha, F P S arttırmak için böyle bir yol buldum <laughs> ses şeyini. Ses ee, lan yirmi beş F P S ekran kaydı alıyorum diye böyle yirmi beş oldu F P S. Arkadaşlar bakayım hele şuna. Çekil lan kötü. Şimdi şunları önce bir koymam lazım da F P S düşük olduğu için koyamıyorum. Al. Böyle attım. Oğlum ne ara aldı? Hıtır. Şimdi arkadaşlar önce niye koyduğunu bil niye koyduğumu bilmediğim sandıktan. <laughs> Şimdi niye ko- <laughs> Pardon arkadaşlar. Laf biraz komik, o yüzden gülüyorum. Tamam. Lan internet gelmiş. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ay can gitti ya. Eyvah, mahsur kaldım lan. Neyse en azından envanterimde hazır tuş var. Tuş koymayı unuttum bu arkadaşlar. Neyse. Niye koyduğumu bilmediğim ama tuzaklı sandıktan tuzak hiçbir şey yaramıyor yani. Tuzaklı boş yere, tuzaklı sandığı boş yere aldık. Ha. Bakın burası çiftlik çünkü biz şehirde yapıyoruz normalde. Tuzaklı sandıkta niye koyduğum, niye koyduğumu bilmediğim sandıktan aldım. Etiketlerimizi bakın, yeşil etiket, mavi etiket, kırmızı etiket, kızıl etiket, koyu kırmızı dediğimiz gerçek hayatta. Bu da sarı etiket. Gerçi biz bunu başka etiket kullanıyorduk. Yani başkaydı daha doğrusu. Turuncu mu öyle bir şey? He, turuncu, evet. Turuncu he, hatırladım. Turuncu aslında yok onda. Bakın bu çok iyi bir asansör. Bakımı Lavantalis tarafından devredilmiştir. Ya ne olabilirdi? <laughs> Eats Minecraft. Yeni şirketimiz bu. Bakımı iki zümrüt değerinde. Pro VİCTUS iki bu bizim şeyimiz, e, marka yani modeli. Eats Minecraft markası da Pro VİCTUS iki modeli. Bakın yapım fiyatı yüz yirmi sekiz zümrüt, siz de satın alıp kullanabilirsiniz. Oyun zümrüt ama gerçek zümrüt değil tabii. Bakın bu alet dairesi çok tehlikeli, çıkmak kesinlikle yasaktır. Sadece görevliler çıkabilir. Tabii bunun için bizde kart olması lazım da nereye koydum lan ben bu kartı? He, he bu da buydu galiba. Yok bu cam. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım önce şu, evet, bakın bu çağırma tuşu. Çağıralım. Geliyor şu an. Geldi. Evet. Geldi. Kondaktör sesi ama yani kontaktör yok aslında bu asansörde. Çünkü biz oyunu Minecraft'tan oynuyoruz. Yani asansör Minecraft asansör olduğu için yakında biz bunu Roblox'a ekleyeceğiz ama iki yıl sonra ekleriz herhalde. Yo, iki yıl değil. üç dört yıl sonra ekleriz Minecraft'ta bu asansör. Çünkü evet, şimdi kapışımız yapalım.
Dün dün. Aha, gelme sesi de varmış. Arkadaşlar o arada bana gelen pişmanlık hissi. Lan çok iyi asansör diye girdik bunu ya. Evet arkadaşlar, Kripto tablet bana bir numara <laughs> oynamış ve <laughs> Kripto tablet bana bir numara yapmış ve iki gigabayt RAM'den oynadığım için bu tabletle oyunu iki gigabayt RAM ile oynadığım için böyle bir şey olmuş, hata oldu oyunda. Neyse arkadaşlar. Neyse kapıyı böyle kapatalım. on saniye sonra arıza vermesin. Gerçi bu vermez de. Bakın bu da çağırma tuşu. Şu an kapının söndü ışığı. Aa, ışık yandı. Çok yeni model bir asansör bu. Şimdi bakalım. Şimdi sıfıra ineceğiz. Oradan da bir kart lazım değil, daha doğrusu şeye ihtiyacım var benim, anahtara. Hmm. Down, down. Bakın gelme sesi bile var. Adı üstünde zaten Pro Victus serisi olduğu için en iyi serilerden. Bu E A T'ın en kaliteli seviyelerinden birincisidir. En kalite, en kalitelisidir yani. E A T'da, E A T'ın Pro Victus serisi çok kaliteli, çok tutuluyor. E A T Minecraft daha doğrusu. <laughs> Gerçek E A T çıktığında Pro Victus çıkmayacak, haberiniz olsun. Şimdi biz bunu halledelim, bir gelelim bakalım. Hadi. Hırto ne, ne, ne yumurtlusa. Sizin üzerinizde kırar la bunu. Tavuğa şiddete hayır. <laughs> Tavuklar severim. Neyse. Arkadaşlar güvenlikle konuştum. Kartı bana verdi. Şu üstteki tuş çalışmıyor bakın. Çalışmıyor. Kapıyı açmadı. Bana şimdi böyle çıkan. Buranın merdivenlerin tipi biraz değişik. Bakın burada çıkılamıyor diye buraya yaptı güvenlik. Onur'a teşekkür ederim burada. Bu arada. Çünkü Onur da ee, ne diyeyim, Onur da şey katkı sağladı. altmış dört zümrüt de o verdi para olarak yani.
Ee, şey asansörün yapımının yüz yirmi sekiz zümrüt toplamı olduğu için yarısını ben, yarısını Onur verdi sağ olsun. Malzemeleri aldık. Malzemelerin parasını o verdi. Yoksa Onur, ben ve E A T şirketinin çalışanları yaptı. Şu karşıdaki golem değil tabii ki de. <laughs> Onlar <laughs> Pardon arkadaşlar, bu videoda biraz fazla güldüm de. Çok güldüm yani. O onlar değil. O karşıdaki hırtolar değil. Neyse bakalım. yüz yirmi. Ha, bu çok önemli bakın. yüz yirmi. Bak kaçak attı mı bu kaçak. Ha yok, bu kaçak attı mı tüm devreler gider. yüz yirmi, yüz kırk, yüz otuz devresi kumanda panosu için gider. E işte kumanda panosu için o devreler gitti mi asansör durur. Çünkü yüz otuz yani yüz kırk asansörün hareket ettiği anlamına geldiği için yüz otuzda dışarıda bir kapı açık o anlamında olduğu için asansör kapıları kilitler. Bu, bu yüzden de asansörün kapıları açılmadı dışarıdan. Bakın bunlar aslında altta olmaması gerekiyor. Çünkü yani şey pardon bakayım. He. Bunlar altta olmamalı çünkü ek şey cereyanı, yani bu ek cereyan yap güç veriyor asansöre ama peki niye bu şalterleri kapalı tutman gerekiyor Samet derseniz eğer, bu şalterler hatalı, yani tehlikeli cereyan verdiği için asansöre bu, bunlar kullanılmamalı. Yani bunlar attı mı zaten asansörde alarm sistemi var galiba bildiğim kadarıyla. İlk üç saniye boyunca alarm çalar, o üç saniyeden yedi saniye sonra, daha doğrusu on dört saniye falan sonra hemen telefon araması yapılır. Çünkü yani E A T yetkili ve teknik servis in telefon numarası aranır galiba. Aa yok, bakımını Lavanta Lift yaptığı için Lavanta Lift aranır. Lavanta Lift'te durumu söyle, durum söylenir. Lavanta Lift kumanda panosundan, yani bu kısımdan şalterleri açar, olur biter. Bakın şu ana şalter, bu çok tehlikeli. Bu buna ellemememiz lazım. Ee, bakın bu da kasnak şeyleri. Mesela biri kaldı, kat arasında kaldı. Bu kasnakları çevirmemiz gerekiyor böyle böyle. O zaman bu şalteri indireceğiz. Sonra bu arada burada kasnaklar servis, servis dışı çalışamaz, kullanılamaz falan yazacak. Çalışmıyor yani. Çalışmıyor, çalışmayabilir, kullanılmaz falan, kullanılamaz falan yazar. Arkada muhtemelen kumanda panosu olmalı. Evet.
Şu an durum e, kumanda panosu EATS Victus iki bildiğim kadarıyla. E, kumanda panosu, şunun altını çiziyorum, çok önemli bunun kumanda panosunun modeli. Kumanda panosunun modeli EATS Victus iki. Tamam. Vistus Vist birimizin başına bir şey geldi, tövbe estağfurullah yani. Bu da asansörün şeyi. Ee, <clears throat> ne denirdi? Ha, ışıkları, kabin ışığı. Sadece üst katta aydınlatmalar, çünkü bir kat gittiği için asansör, o yüzden. Yoksa pistonla çalışan asansör de yapacağız ama onlar çok maliyetli olduğu için yapılamıyor. Bakalım bu e, bal asansörmüş. Bal asansör şirketin yaptığı asansör. Şimdi arkadaşlar tablet beni trolledi, o yüzden mavi etiket falan filan vermeye gerek yok da. Bir şey eksik gibi abi, bunda bir şey eksik gibi ama. Neyse bir şey eksik gibi ama. Ha, kapı şeyi galiba yok ya. Tampon. He, alt kattan falan filan bakmak lazım. Bu yatağa düştüm, zıpladım. Arkadaşlar yok yok bu şey. Ee, tamam, bu mavi etiket alacak. Tamam arkadaşlar. Tamam, şimdi biz bunu buna mavi etiket verelim. Hemen geliyorum. Çünkü video başında klavyeyi açarsam tablet çöker. iki gigabayt RAM'le oynuyorum bu oyunu. Hıyarlık gibi yani, kötü bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, asansör etiketimizi verdik gördüğünüz gibi. Bunu bir yıl veya iki, yani bir yıl dört yıl değil de bir yıl veya yani pardon ya ne diyeyim, bir ay veya dört yıl dört, of yeter artık ya. Bir ay veya dört ay içinde tekrar bakımını yapabiliriz bu asansörün. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz tamam arkadaşlar, neyse. Videomuzu kapatabiliriz artık. Son sözlerimizi de söyleyerek videomuzu kapatabiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu tarz içeriklerin, videoların gelmesini istiyorsanız eğer... Vay, bu da köylü büyümüş. Neyse. <clears throat> Eee, kahverengi giyiniyordu. Yeşil kıyafet giydi artık abi. Yeşil kıyafet. Neyse ya. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sonuna kadar izlediyseniz tabii ki de.
Bu tarz videoların gelmesi için ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, abone oluyoruz, like at, yani şey yorum yapıyoruz ve paylaşıyoruz bu videoları. Ki Minecraft oynayan başka arkadaşlar da asansöre nasıl bakım yapılır onu öğrensin diye. Çünkü asansör yapmak istiyorum mesela. Sen çok kaşındın, seni bir yerde hapsedeceğim. Hatta kaçıyor gidiyor ya. Kaçıyor gidiyor. Neyse. Asansör videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.